Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle platonik aşkınızın e, sizinle ilgili ne düşündüğünü, ondan sonra size karşı ne hissettiğini, duygularınızın karşılığı var mı, bu durumunuzun bir ilişkiye dönüşebilme ihtimali var mı? Ondan sonra aranızdaki bağ nereye gidiyor? Ona dair bir açılım yapmak istiyorum. Deste seç şeklinde yapacağım ve dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz ve ben kartlarımı karıştırırken e, enerjinizi bu açılıma dahil ederseniz daha fazla uyumlanabilme şansınız olacaktır. Evet, hemen başlayalım. Obje de getirmedim de neyse. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Bakalım. Platonik aşkınız sizinle ilgili ne düşünüyormuş? Ne hissediyormuş? Ne yapmak istiyormuş? Şimdi birinci deste, da ikinci deste. Obje getirmedim. Ben bir obje bulayım da burada. Bugün farklı bir yerdeyim. O yüzden tamam. Birinci deste için mavi ipi koyuyorum. İkinci deste için de siyah ipi koyuyorum. Bir bakayım her şey görünüyor mu? Evet. Ama bir tık daha sanki böyle olabilirmiş.
Ve hemen birinci destemizle başlayalım. Mavi iple. Bu oda bugün biraz gergin. Eve misafir girince tabii. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyormuş? Birinci deste. Ne hissediyormuş? Ne yapmak istiyormuş peki? Hmm. Şimdi geçelim bu kişinin üç sene önceki hayatına. Neden bu kadar geçmişe döndük? Şimdi anlatacağım. Bir su içeyim de. Şimdi bu kişi iki bin on, iki bin on üç, iki bin yirmi üç veya üç sene öncesinde bu kişinin hayatında bir kadın figürü varmış. O kadın figürü de birazcık bencil bir karaktermiş. Maddiyata önem veren, hatta böyle sürekli böyle e, başka insanları kullanmayı seven, yani maddi manevi zamanda bu kişiyi birazcık somurtmuş. Somurtmuş mu? Somurt. Somurmuş. Evet, somurmuş. Ondan dolayı da bu kişinin hayatındaki böyle insanlara güven problemi yaşamasına sebep olmuş zamanında. Çünkü bu kişi her neyse şu an e, hayatında bu kişiyle, e, bu kişiyle hala bazı gündemleri mevcutta. E, zamanında çok fazla böyle e, çünkü şey zamanda çok fazla böyle maddi durumlarına sokmuş. Belki de bu insana kredi çektirmiş, belki de borca sokmuş, belki de hani yiyip içmiş sonra daha zengin birini bulmuş gitmiş, bilmiyorum ama e, bir kadın figüründen zamanında bir kazık yemiş. Ondan dolayı da her ne kadar kendisi böyle ilişkilerini sahiplenmeyi sevmiş olsa da, her ne kadar kolay bağlanan duygusal birisi olsa da artık duygularını ifade etme konusunda birazcık tedirgin. Yani ifade edemiyor, yaşayamıyor, kendisini herkese karşı kapatmış. Öyle bir durumda olduğunu söyleyebilirim ben size. Şimdi ee, Bu eylemiydi. Bu da duygularıydı. Bu da düşüncesiydi. Bu kişi özgürleşmek istiyor. Yani geçmişinden, yüklerinden, dertlerinden, engellerinden, kalp kırıklıklarından. Ondan do- ondan dolayı da bazen böyle e, onunu görmediğini söylüyor. Bazen böyle iletişim problemleriniz olabilir, engeller olabilir. Daha öncesinde e, yanlış anlaşılmalardan dolayı kalpler kırılmış olabilir. Şu anın enerjisinde eğer bu kişi size adım atmak istese de belki de engellerden dolayı, belki de aile engeli, belki de direkt iletişim engeli, belki de böyle kendisini ifade edemediği için, aslında anlatamadığı için veya böyle sizi kendisini ifa- anlatmaktan, ifade etmekten çekindiği için aranızda bu aralar birazcık engel e, gibi gündemler söz konusu olmuş diyebilirim. Peki bu kişi bu engellerden hiç mi böyle hani özgürleşmez? Özgürleşebilir fakat bu süreç birazcık uzun bir süreç olabilir. Yani on haftalık bir süreçten bahsedebiliriz, üç aylık bir süreçten bahsedebiliriz veyahut şey de olabilir. Ee, yay dönemi Ekim ayının yirmi üçünden sonra veya yay dönemi. Yay dönemi Ekim'den hemen hemen yani bir iki ay sonra oluyor. Çünkü ben Türkçedeki şeyleri tam olarak bilmiyorum. Yani ayların sıralamasını bilmiyorum. Ama yay dönemi işte. Bu kişi şu an böyle yeni bir başlangıç, yeni bir adım atma, yeni bir şey yapmak istiyor. Fakat bunu nasıl yapabileceğini, bu adımı nasıl atabileceğini bilmiyor. Çünkü onunu görmediğini söylüyor ve diyor ki o kadar kendi hayatımda duygusal ve mental olarak yorgunluk ve bitkinlik altındayım ki e, bundan daha fazlası nasıl olur bilmiyorum. Şimdi bu kişi e, çok fazla böyle gelecek kaygısı taşıyor. Yani bu e, kendi hayatında o kadar böyle gergin bir dönemden geçtiğini söylüyor ki sürekli böyle bir gelecek kaygısı ve kendi hayatıyla ilgili sizden bağımsız bilmediği bazı gündemleri var ve bu gündemler aslında e, hani bir akış gibi düşünün. Bu akış onu nereye götüreceğini hiç bilmiyor ve bu konuyla ilgili maalesef ki hiçbir fikri yok. Annem düzgün oturayım da ben. Hiçbir fikri yokmuş. Şimdi bu kişi dediğim gibi zamanında bir üçüncü kişi durumu olmuş. Zamanında bu hani burada da geldiği gibi Elmas'ın hatunu gelmiş, ters gelmiş. Burada da direkt şey var.
Ee, Tilisim Kraliçesi var kalbin son şeyinde. Burada diyor ki aslında bu kişi ciddi ilişkiler, evliliğe giden ilişkiler, e, adı belli olan ilişkiler, tamamen kendisine adadığı ilişkilerden birazcık korktuğunu söylüyor. Ve aslında bunlardan korktuğu için, bu yükün sorumluluğunu almadığı için, gelecek kaygısı yaşadığı için bu durumlara aslında sıcak bakmadığını, uzak durmak istediğini söylüyor burada. Ve tamamen de bu e, geçmişindeki kadından dolayı. Çünkü diyor geçmişte o kadar bu kadına verici davranmış ki, o kadar bir şeyler yapmış ki bu kadın da buna böyle kazık atınca kendi hayatına maalesef ki bir şey kalmamış. Bir şey kalmamış yani. Burada bu kişinin kendi ailesinde bir baba ya da bir amca figürü var. Bu baba ve amca figürü her neyse bunun bir maddiyatla ilgili bir iş kapısı, bir gelir, bir eğitim ama her neyse o konuyla ilgili çok fazla bu kişinin e, ikileme girmesine sebep oluyorlar. Ondan dolayı da kişi aslında birazcık bu aralar herkesten uzaklaşma evresinde olduğunu söylüyor. Sizi de aslında onu beklediğinizi, aslında size de haksızlık yaptığını, e, siz hani ne yaşadığı belli olsun, hani benden hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu, hani sadece arkadaş mıyız veya böyle bir şey var mı, bir şey yok mu, hani size bir şekilde hissettirmesini beklediğinizi biliyor. Fakat diyor ben eğer bunu yaparsam bunun sonrasını getirecek şeyler yapmam gerekiyor. O yüzden ben duygularımı ifade etme konusunda kendimi geri planda tuttuğumu söylüyor yani. Çünkü diyor ben zaten çok böyle ilişkiyi aslında gerçekte yani uzun ilişkilerini çok fazla sahip çıkan, e, çünkü Sunik kartı geldi. Normal şartlarda ilişkilerine sahip çıkan, ondan sonra kadınına böyle tam benim kadınım, benim sözümden dışarı çıkmayacak ama ben de onun için elimden gelen her şeyi yaparım. Ee, sahiplenirim, kıskanırım, ondan sonra şey e, dürüst davranırım, yüzde yüzümü ona adarım bir karakterim varmış. Fakat zamanında bu kadından dolayı hani birazcık kazık yediği için hala bu kişinin kafası geçmişe donuk ama duygusal anlamda geçmişe donuk değil, sadece korktu, korktuğu durumlardan dolayı e, duygularını maalesef ki ifade edemiyor. Çünkü mu, Munzur gelmiş, bu da ters gelmiş. Duygularını ifade edemiyor tam da bu yüzden. Yani geçmişe dönüp baktığı zaman kalp kırıklıklarını, yüklerin altında ezildiğini, aslında masumiyetinin suistimal edildiğinden bahsedebiliyor. Zamanında bu çok böyle kolay insanlara inanıyormuş. Ee, Yani birazcık bir kadın hani olgun davranırsa, duygusal tepkilerden ziyade böyle hani sinsilikle bu kişiye kontrol altında, elin altında tutabilirse bu kişi çok kolay böyle e, salaklaşıyor. Yani çok kolay inanıyor. Ondan dolayı da zamanda o kadar çok fazla kazık yemiş ki artık böyle hiç kimseyi, hani ister siz olun ister başka bir insan olsun, hiç kimseye güvenmediğini de söylüyor burada. Burada bu kişi diyor ki size karşı aslında elimi taşı altına koymak istiyorum. Fakat bu konuyla ilgili Eylül ayında, yani Başak döneminde, hatta e, en fazla iki aylık bir süreç içinde bir tık daha belirsiz davranabilirim. Ne olacaksa iki ay sonra olacak. Ben bazı konularda size bazı netleşmeler, bazı e, hani yeşil ışıklar yakabilirmiş bu kişi. Ama dediğim gibi o kadar kendi hayatı çorba gibi ki bu tarz konularla ilgili bir şey yapamıyormuş. Eylem konusuna geldiğim zaman diyor ki bu kişiyle ilgili aslında sizin öğrenmeniz gereken çok fazla şey varmış. Bu kişi de sizi ıslaklıyor. Bu kişi de sizin üzerinizde şeyi var. Ee, ismini söyleyeyim. Gözü var ama gözü var derken şey olarak gözü var. Yani hani ne yaptı, ne etti, nasıl biri, yani bir şekilde haber alıyor. Nasıl alıyor bilmiyorum. Ama gizli gizli bir yerlerden haber aldığını da söyleyebilirim. Ee, ve kadersel olarak, hatta buradaki kader çarkına bakarsanız bu kadının arkasında da kader çarkı var. Kader çarkı iki yerde de çıktığı için aslında işte sizin aranızda zaman girse de, engeller girse de, kararsızlıklar girse de tekrardan sizin bir arada olmanız bu bağın aslında bir görüşmeyi sonlanacağını da söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi sekizli bir zamana kadar, belki de sekizinci aydan beri, belki de <coughs> bir dakika. Boğazım. Belki de Eylül'ün e, yirmi üçünden Şubat'ın e, sekizine kadar bu süreç devam edebiliyor. Çoğunuz için Eylül'ün üçü, e, pardon, çoğunuz için Eylül'ün yirmi üçü, çoğunuz için de Şubat'ın sekizi, çoğunuz için de sekiz ay sonra, ama sekiz ay olacağını zannetmiyorum. Tekrardan bir yüzleşme, bir görüşme, bir buluşma söz konusu olacak. Çünkü kaderde zaten sizin bir yüzleşmeniz olabilir. Ve birçoğunuz için de aslında mesafe, şehir ve mesafe engeli gündemde olduğunu söyleyebilirim.
Değişik yani. Ama kadersel olarak sanki bir e, bağınız varmış. Hani bu tesadüfen sizin hayatınıza girmemiş. Bir görüşme, bir netleşme, iki tarafta kendisinin öteki yanıyla yüzleşme durumları söz konusu olabilir. Hatta kartın mesajı da diyor ki, ellerimin nasıl olduğunu bilmeden çok önce ruhlarımın dokundun, ha? Ruhuma dokundun, pardon. Ee, yani şimdi diyor ki çok böyle geçmiş hayatlardan, geçmiş yaşam ilişkilerden hani olabilme şeyiniz olabilirmiş ama her neyse ben bu kartı bu şekilde yorumlamıyorum. Burada kader çarkının şey çıktığına göre, burada da şey olduğuna göre yani diyor ki sizin kaderde hani daha önce de kaderinizde bu insanın girmesi varmış ve hatta böyle e, hayatınızın bir parçası olduğunu söylüyor burada. Hani çünkü çok değişik bir şekilde bu kişi sizin hayatınıza girmiş. Ve bunda da sizin çıkartmanız gereken dersler varmış. Peki harflerden bahsetmem gerekirse Ş harfi, B harfi, D harfi, Y harfi, hatta Ali isimli birisi olabilir. Alevi de olabilir. Ondan sonra Başak Burcu, Yay Burcu, Başak Yay, Boğa Burcu, Oğlak Burcu da var ama o kadar değil. Yay Burcu var tekrardan. İkizler de olabilir ama ikizler Başak, yani Başak ağırlıklı olabilirmiş. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geçelim ikinci desteğe. Bu desteğe. Gel. Şimdi bu kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Ne hissediyormuş? Ne yapmak istiyormuş peki? Dengesizlikler. Şimdi burada e, çoğunuz için aslında platonik olmaktan ziyade hani sanki bir konuşma başlamışsınız. Hani flört dönemi gibi bir şey düşünün. E, bir kilometre yakmışsınız veya böyle bir konuşma yapmışsınız. Bir şey olmuş yani tanışm- tanışmışlık var. Konuşma durumlarınız da var. Geçmişten gelen durumlar da var. Fakat sonrasında bazı engeller, bazı sorunlar araya girdi. Araya girdiği için de aslında bu iletişim böyle bir şekilde e, sonuçsuz kalmış. Hani ne olduğu belirsiz kalmış, havada kalmış.
Ve aslında sizin de aklınızda soru işaretleri hala mevcutta. Yani acaba o sadece bana arkadaş olarak mı bakıyordu? Bizim bir olurumuz var mı yok mu? Hani anlayamıyorum, kestiremiyorum dediğiniz durumlar e, söz konusu olabilir bu destede. Burada bu kişinin sizinle ilgili ne düşündüğünü baktığımda diyor ki bu ilişki birazcık şey gibi. E, her şey çok iyi giderken, tamam mı? Her şey çok iyi giderken birden böyle bozulmuş. Sonra her şey böyle çok kötüyken tamam biz bir daha bir araya gelemeyiz, bir daha bizden olmaz dediğiniz yerlerde, durumlarda bu bilgisayar kendisine kapandı. Bu ilişki aslında tekrardan canlanmış. Yani bir böyle her sürekli bir değişim, dönüşüm, dengesizlik. Ya iyiye giderken birden böyle kötü oluyor, ya kötüye giderken birden böyle iyi oluyor. Siz de bundan dolayı da aslında artık nasıl tepki vermeniz gerektiğini zaman zaman kestiremediğinizi de söyleyebilirim. Ee, bu kişi birazcık şey, ben merkezci, birazcık bencil, sürekli kendi çıkarları, kendi menfaatleri ve aslında sürekli direksiyonunun başında olmak isteyen bir insan olduğunu söylüyor. Diyor ki aslında siz zaten bu kişinin nasıl bir insan olduğunu biliyorsunuz. Hani aslında iç, içsel anlamda sezgileri güçlü bir kadınsınız ve aslında kim neyi ne için yapıyor çok iyi böyle ayırt edebiliyorsunuz. Fakat hani bazen duygularınız o kadar ağır basıyor ki bu kişinin aslında neyi ne için yaptığını kestiremiyorsunuz. Ondan dolayı da aslında e, kendinizi geri planda atıyorsunuz, susuyorsunuz. Sustuğunuz zaman da bu kişi bir daha geldiğinde size diyor ki ama sen de tepki vermedin ki, sen de bir şey söylemedin ki, sen de bana bir şey demedin ki, açıklamadın ki, de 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 yani sizi birazcık suçlayabilirmiş. Ee, bu kişi yirmi altı gün içinde sizinle bir iletişime geçecek. Bir haber alabilirsiniz, tekrardan böyle bir buluşma vesaire şey yapabilirsiniz. Bir yolculuk gündemi var burada. Ya bir yolculukta tanışmışsınız ya da böyle beraber bir yolculuğa gideceksiniz ya da bir yolculuğa gider, gidip gelecek ya da bir bilmiyorum. Her neyse bir yolculukla ilgili bir gündem var. O yolculuk olayında sizin aranızda tekrardan bir e, iletişim, bir konuşma, hatta ya yirmi altı günlük bir süreçte ya da bir haftalık bir süreçte bu konularla ilgili bazı böyle e, netlikler yaşayabilirsiniz. Çünkü yedi günlük bir süreçten de bahsedebilirim. Ee, burada Pinar isimli birisi hani olabilir. Hani isim geldi de Pinar, Zeynep, Meryem, Fatma, Ayşe, Sümeyye, ondan sonra Hatice, ondan sonra Ceğer, Ceyda, C, Ceren, işte Ceylan gibi gibi isimler çıkmış. B harfi de olabilir.
Yani bu kişiler de bir şekilde size haber getiriyor olabilir. Bu kişilerle ilgili de bir şeyler fark edebilirsiniz. Ortak arkadaş vesaire de olabilir. Bilmiyorum. Hani bu isimler çıkmış. Peki bu kişinin sizinle ilgili ne hissettiğine baktığımda diyor ki bu kişi aslında son direncini şu an sergiliyor. Yani aranızdaki iletişimsizlik aslında bu kişinin son direnci. Herkese karşı zaten mesafe koymuş, sadece sizlik bir durum değil. Dışarıdan nasıl göründüğünü bilmiyorum. Belki dışarıdan böyle çok keyifli, çok eğlenceli görüyor olabilirsiniz. Fakat bu kişi genel olarak bu aralar bir özgüven eksikliği yaşadığını söylüyor. Bir vicdan azabı çektiğini de söylüyor. Birazcık da böyle hani kaybetme korkusu da var. Yani bu ara, bu aralar şu an sizin aranızdaki bu durumdan dolayı mutlu diyemem. Çünkü çok mutlu değil. E, ve aslında siz hani artık ben gideceğim, ben artık bu duruma idare etmeyeceğim, ben artık böyle hani gideceğim, yani uzaklaşacağım dediğiniz günlerden dolayı da bu kişi birazcık size karşı bir e, kaybetme korkusuna girdiğini de söyleyebilirim. Ve burada da bu kişi bu aralar çok yoğun bir şekilde yolculuk yapıyor da olabilir. Hani çok fazla böyle yolculuk teması var burada. Burada yolculuk teması var. Göstereceğim şimdi. Burada yolculuk teması var. Burada tekrar yolculuk teması var. Burada da yolculuk teması var. Ve çok da fazla böyle yedi sayısı gelmiş. yedi sayısı da böyle hani zamana bırakma, sonraya bırakma. Yani çünkü bunlar zaten yediler eyleme, eylem seviyesine geldiği zaman birazcık böyle ertelenme modunu söylüyor bu kişinin. Neyse, biz zaten bu kişinin duygularını söylüyorduk. Bu kişi e, bu aralar böyle e, kendi hayatında çok fazla karar verme konusunda, ne hissettiğini algılama konusunda başarılı değil. Bu aralar böyle çok mutsuz, çok böyle keyifsiz, kendisini aşırı derecede böyle tehdit altında hissediyor. Kendisini aşırı derecede böyle hani ben tamam bu sefer bittim dediği durumlarda olduğunu söylüyor. Ve aslında e, dışarıdan belki de sizi hani göstermemiş, hani duruşundan da ödün vermemiş ama diyor ki bu ayrılık onun benim için son derece acı verici ama iyileşmek için de çok önemli. Yani şu an diyor ki benim zamana ihtiyacım var. Hani ne hissettiğimi, ne yapmak istediğimi aslında ben bu dengesizlik, gelgitli bu kart gelmişti. B harfi, tekrar burada da bir B harfi var. Burada da B harfi çıktı. Ne ifade ediyor bilmiyorum ama Ee, bu kişi diyor ki aslında dışarıdan son derece mutlu görünsem de e, bu gelgitli hallerimin, dengesiz hallerimin aslında bana da iyi gelmediğini, beni de hasta ettiğini de söyleyebilirim. Şu an araya mesafe koydum. E, sen düşünüyorsun ki benim umurumda değil, hani ben böyle her tarafa dört nala koşturuyorum da düşünüyor olabilirsin. Fakat öyle bir durum yok. Şu an böyle hayatımın direksiyonunun başında olmak istiyorum. Belki de e, bu tavırlarımla seni bastırabileceğimi düşündüm. Birazcık bencil davrandım. Fakat senden de bekleyemediğim bir tavır gördüğüm için aslında e, kendimi mutsuz hissediyorum diyor, yani duygusal anlamda. Bu aralar her aranızda e, bazı durumlar değişecek, yani bazı yollar gidilecek, gelinecek. Ondan sonra bir yolculuk gündemi var zaten demiştim. E, ayağınıza gelen bazı şanslardan bahsedebilirim ve hatta diyor ki e, bu kişi size gelirse acaba böyle kavga eder misiniz? Yoksa böyle e, hani arayı düzeltebilir misiniz? Yani hani ilişkide sorun var ama yani hani artık böyle siz bu sorunları şey yapar mısınız? Yani hani çözüm odaklı yaklaşır mısınız? Yoksa kavga mı edeceksiniz? Elinde mi patlar? Gururundan mı ödün vermiş olur? Kestiremiyor. Yani artık hani çünkü sizden eski sizi bulamadığını söylüyor. Eskiden belki de daha böyle farklı bir e, davranış şekliniz varmış ama artık bu şekilde davranmadığınız için bu kişi birazcık kendisini e, şey buluyor da diyebilirim. Yani özgüvensiz buluyor da diyebilirim. Hani sizden birazcık tepkinizden çekiniyor çünkü gizemli davrandığını, sessiz kaldığını ve ben bu sessizliğini, bu ağırbaşlılığını alışık değilim diyor da diyebilirim. Peki eylem konusunda neler olacak, neler yapmayı planlıyor? Kart, birinci kart bu kupa yedilisi, ikinci kart e, güneş kartı, sonrasında da tilisin yedilisi. Diyor ki eylem konusunda ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Yani tamam istiyor muyum? İstiyorum. Ama bunları söylüyor muyum? Söyleyemiyorum. Seni düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Aslında çok da düşündüğüm, düşündüğünü söylüyor burada. Fakat diyor ki ben çok büyük bir acabaların içindeyim. Yani diyor ki ben hani acaba bizden olur mu? Acaba bu ayrılık daha mı iyi gelir bize? Acaba ben bunu yapmasa mıydım? Dediği çok fazla konu var. Ben bu kameraya bir bakayım, bir acaba çekiyor mu? Şu an bu acabaları dedim. Tamam, çekiyormuş.
Acaba olur mu dediği durumlarda olduğunu söylüyor. Burada e, sizi aslında e, uzun süreli planlarında koyduğunu söylüyor. Bu kişi diyor ki sen benim aklımdasın. Ben seni bir şekilde stalklıyorum. Belki de sana laflar sokuyorum. Belki de şarkılar paylaşıyorum. Belki de sosyal medya üzerinden bir şeyler sergilemeye çalışıyorum ama e, bu böyle değil. Sana karşı masumane duygularım var. Sana karşı e, hani bir sıcaklığım var. Hani bu arayı düzeltmek istiyorum. E, bu durumu böyle sıcaklığa götürmek istiyorum. Hani bu belirsizlik benim kafamı da karıştırıyor. Bizden olur mu olmaz mı? Hani ayrılık mı barışmak mı? Hani bu durum aslında bir platonik, hani siz bana diyeceksiniz ki platonik aşkıma, aşkıma baktın ama hani başka bir şey anlatıyorsun. Ama bu platonikten ziyade sanki hani belirsiz bir ilişkiden bahsediyoruz. Yani hani arkadaş gibi, sonra bozulmuş gibi, yani bir, bir şeyler konuşulmuş burada. Çünkü burada ayrılıktan bahsediyor ve bu ayrılık da aslında bu kişiye baya baya acı verdiğini de söylüyor. Diyor ki ben bu aradaki durumu, e, bu aradaki belirsizliği e, hani sıcaklaştırmak istiyorum. Hani ısıtmak istiyorum. Ama nasıl yaparım hiç bilmiyorum. O yüzden doğru zamanı bekliyorum. Doğru zamanda, yedili bir zamanda ben sana bir haberle, ben sana bir eylemle geleceğim. Fakat benim burada birkaç tane kart daha seçmem lazım. Çünkü niye? Tamam, yedili zaman bekleme dedi. Ee, Başak döneminde de bir şeyler yapmayı planlıyormuş. Başak dönemini zaten beklemek istiyormuş. Her ne olacaksa zaten Başak döneminden sonrasında on dokuzlu, dokuzlu bir zamanda böyle netleşeceğini, kararını vereceğini söylüyor. Fakat kararı ne olacak? Tamam, veriyorsun kararı da ne yani? Ne bu senin dengesizliğin? Şimdi şöyle, onuncu ayda e, hatta üç haftalık bir süreçte çoğunuz için sekiz haftalık ama çoğunuz için de üç haftalık bir süreçte, çoğunuz için de onlu zaman iki tane geldi. onuncu ayda e, haberleşmeler, iletişimler alabilirsiniz. Hatta bu konuyla ilgili böyle keyifli zamanlar da böyle geçirebilirsiniz. Bir versiyon daha var. Çoğunuz ortak bir tanıdığın düğününe davet edilip aslında orada hani bir böyle ısınma yaşayabilirsiniz. Çünkü birinin düğünü var ama bu kişinin düğününden bahsetmiyorum. Bir ortak, hani sizin de gidebileceğiniz bir e, alandan bahsediyorum. Orada bazı durumların netleşeceğini, konuşmaların yapılacağından bahsedebilirim. Ama dediğim gibi Eylül ayı bitmeden pek fazla bir şey yapmayı planlamıyormuş bu aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, ikinci desteği bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.